Ne kadar zeki olduğunun, kaç yıl üniversiteye gittiğinin, üniversiteyi kaç puanla bitirdiğinin, bunların hiçbir önemi yok. Biz vizenizi çıkartıyoruz gerçek bir iş yerine. O zaman benim o sorumluluğum orada bitmesi gerekiyor. Ben senin vizeni çıkarttım, seni gerçek bir işverene ve iş yerine yerleştirdim. O saatten sonra sen işi beğenmedin, beğenmemişsin, yapmamışsın, yapamamışsın. Bunun sorumluluğunun artık bende olmaması gerekiyor. Kendime de çok yüklendiğimi fark ettim. Herkese bir şekilde destek vermeye çalışıyorum, yanında olmaya çalışıyorum. İş değişikliğinde, başka durumlarda vesaire falan ama yani dün bir kardeşimiz kendi mesleğiyle alakalı bir işte çalışıyor. Öyle sistemlerde kendi iş yerimde dedi, kendi sabunumuzu kendimiz alıyoruz. Ya ne yapsın, işveren mi alsın, ne bileyim ben abiciğim yani. Mesela bir kardeşim var, seviyorum. üç haftadır, dört haftadır uğraştırıyor. Abi diyor orada ineceğim de metroya bineceğim de şöyle yapacağım da falan. İzleyecek videoyu. Lan git git. Lan atla git ya, git git ya git. Ne var sonunda, ölüm mü var? Yok, git ya git.